Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz içi yünlü kışlık panduf, kırk dokuz lira. Gül desenli battaniye, yüz doksan dokuz lira fiyatı. Döküm sığ tenceresi, yirmi sekiz santim boyutunda, üç yüz elli lira. otuz iki parça altı kişilik kahvaltı servis takımı, toplam bin yüz doksan dokuz lira. Beli lastikli eşofman, yüz yirmi lira. Çift kişilik yorgan, dört yüz lira fiyatı. on parça nakışlı bornoz seti, toplam iki yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik nevresim seti, iki yüz kırk lira. Dekoratif üçlü hasır saksı sepet seti, toplam yüz yirmi lira. İkili metal ayaklı abajur, yüz altmış lira. Ev tipi salça makinesi, yüz doksan dokuz lira fiyatı. on iki adet erzak ve bakliyat kabı seti, toplam yüz elli lira. Açılır ve kapanır sürgülü tabaklık ve bulaşıklık, seksen lira. altı parça mutfak havlusu seti, toplam kırk beş lira fiyatı. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Baskılı mutfak önlüğü, yirmi lira. Sandalye minderi, kırk lira fiyatı. Makyaj organizeri, altmış lira fiyatı. Nar ağacı saksılı dekoratif ağaç, seksen lira. Granit derin tencere, yirmi santim boyutunda, yüz altmış lira. Ekmek kutusu, altmış beş lira fiyatı. Dokuzlu kapaklı erzak saklama kabı seti, toplam yüz on lira. İki katlı bulaşık sepeti, altmış lira. Modern makine dokuma halısı, seksene yüz elli santim ölçülerinde, iki yüz altmış beş lira. Beyaz sade masa örtüsü, kırk beş lira fiyatı. altı adet saklama kabı seti, toplam altmış lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Lavvira altılı küçük boy kase takımı, otuz beş lira. Granit derin tencere, yirmi dört santim boyutunda, yüz kırk dokuz lira fiyatı. İkili kahve fincan seti, toplam kırk lira. Granit turta kalıbı, kırk beş lira fiyatı. Tefal sos tavası, on iki santim boyutunda, yüz yirmi lira. yirmi dört parça porselen yemek seti, toplam dört yüz doksan dokuz lira. Fakir blender seti, üç yıl garantili arkadaşlar, dört yüz doksan dokuz lira. Çift taraflı ve baskılı kırlent kılıfı, otuz beş lira. Çelik düdüklü tencere, dokuz litre kapasiteli, iki yüz altmış lira.
Leyla on iki parça çay bardağı takımı, toplam altmış dokuz lira. Altılı desenli su bardağı seti, toplam kırk beş lira. Tüm masası, iki yüz on lira. Örgü desenli ve kapaklı çamaşır sepeti, seksen lira fiyatı. iki adet deri kılıflı cam yağlık seti, kırk beş lira fiyatı. Ekmek kızartma makinesi, üç yıl garantili, üç yüz yirmi lira. Standlı sekiz parça cam baharat takımı, iki yüz seksen lira fiyatı. Ahşap dekoratif cam saat, yirmi yedi santim boyutunda, kırk beş lira. Doğal ahşap modern anahtar askılı, altmış lira. Midi hamur açma masası seti, yirmi altı santim boyutunda, yüz altmış beş lira. Arzum saç düzleştirici fırça, iki yıl garantili, yüz seksen lira. Emsan emaye çaydanlık takımı, yüz elli lira fiyatı. Emsan altı parça bıçak seti, yüz elli lira fiyatı. Seramik altı adet bombeli kase takımı, toplam elli altı lira. Tezgah üstü bölmeli kaşıklık ve bıçaklık standı, otuz beş lira. Karaca altı kişilik çay fincan takımı, yüz yirmi lira. Şafır üçlü kek kalıbı seti, toplam yüz yirmi lira. Pamuklu banyo terliği, otuz altı ile kırk numara aralığında bulunmakta, yirmi beş lira. Bambu fener, altmış lira. Dekoratif tepsi, yirmi dört lira. Farklı renk seçenekleri ile el örgü ipi, tanesi on üç lira. Ahşap pizza sunum tabağı, elli lira. İkili kesme tahtası, toplam yetmiş lira. Bakliyat kabı seti, toplam altmış lira. Üçlü ölçü bardağı seti, toplam yirmi lira. Kapaklı karaf, on altı lira. Aşk merdiveni çiçeği, altmış lira. Kili banyo paspas seti, toplam kırk lira. Tüplü gözleme pişirme sacı, elli iki santim boyutunda, yüz elli lira. Emsan döküm kek kalıbı, yirmi dört santim boyutunda, kırk dokuz lira fiyatı. Dertsiz masa örtüsü, otuz lira. Kulplu tava, yirmi dört santim boyutunda, kırk dört lira. Ahşap saat, kırk beş santim boyutunda, kırk lira fiyatı. Paşabahçe Arda Türkmen ile hazırlık seti, toplam kırk beş lira. Altılı kadife havlu seti, toplam otuz dokuz lira. Nako simli el örgü iplikleri, on dört lira. Şafır yetmiş iki parça çatal kaşık takımı, toplam dört yüz lira. Plastik hazneli rende, on lira fiyatı. Metal yer sofrası, altmış santim boyutunda, elli lira. Dörtlü yuvarlak gri şeritli hasır sepet seti, toplam otuz lira. Filtreli su arıtmalı sürahi, altmış lira. on ikili muffin kek kalıbı, on sekiz lira.
Porselen saksıda yapay kokina ağacı, yirmi iki lira. Karaca ahşap üçlü saklama kabı seti, toplam kırk lira. Saksıda kalançoya çiçeği, on bir lira fiyatı. Kapaklı ve kulplu erzak ve deterjan saklama kabı, on sekiz lira. Emaye yoğurt tenceresi, üç litre kapasiteli, kırk beş lira. Lav on ikili çay bardak seti, toplam yirmi iki lira. Tefal kelepçeli kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, altmış lira fiyatı. Üçlü servis sunum seti, toplam yirmi lira. Arzum markasına ait mikser, iki yıl garantili, yüz elli lira. Philips toz torbasız elektrikli süpürge, bin beş yüz watt gücünde, üç yıl garantili, bin altı yüz lira. Arzum Mutfak Şefi, dört buçuk litre kapasiteli, üç yılda garantili arkadaşlar, dokuz yüz doksan dokuz lira. Plastik saksı, tanesi beş lira. yirmili yapışkanlı mini kablo tutucu, toplam on lira. Farklı renklerde altılı çay bardak takımı, toplam yirmi beş lira. Hamur leğeni, on beş lira fiyatı. sekiz parça servis takımı, otuz beş lira. on altı parça servis seti, toplam kırk beş lira. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, iki yüz yirmi lira. Ahşap kulplu metal tepsi, elli bir santim boyutunda, yirmi dört lira. Ayak izi desenli banyo paspası, on iki lira. Gümüş renkli ve zirkon taşlı kolye, küpe ve yüzük seti, toplam elli beş lira. Gümüş bileklik, on yedi lira. Hamur dağıtıcı, yirmi iki lira fiyatı. Dörtlü organizer raf ünitesi, otuz iki lira. Dört yönlü rende, on lira. Telefon standlı çerez kasesi, tanesi altı lira. Masajlı sırt kesesi, on iki lira fiyatı. Katlı basamak, yirmi lira fiyatı. Kapaklı kare şekerlik saklama kavanozu, yirmi lira fiyatı. Raflı katlanabilir mutfak masası, yüz elli dört lira fiyatı. Silikon tuvalet fırçası, tanesi beş buçuk lira. Ahşap taşlı sunum tahtası, on üç lira fiyatı. Sırlı toprak balık güveç, on dört lira. on ikili ahşap yumurta standı, yirmi lira fiyatı. Ayaklı lambader, yetmiş lira. Porselen sütlük, tanesi sekiz lira. Porselen pasta standı, otuz lira fiyatı. Masaüstü kitap okuma standı, yirmi lira fiyatı. on beş cepli dolap içi çamaşır organizer, on beş lira. Kavanoz görünümlü saklama poşeti, on tanesi toplam yirmi lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.